Günaydın yıldızlar. Bugün günlerden pazartesi, haftanın birinci günündeyiz. Bugün sizlerle etkinliğimizi yapmadan önce beraber bir şarkı söyleyelim istiyorum. Yıldızlar, hiç dikkat ettiniz mi? Suya taş attığımızda nasıl ses çıkarır? Şimdi sizinle beraber suya bir taş atacağız. Bakalım nasıl ses çıkaracak. Blink. Evet, suya küçük bir taş attım ve blink diye ses çıkardı. Peki benim büyük bir taşım olsaydı ve ben onu suya atsaydım nasıl ses çıkarırdı? Blonk, değil mi? Evet. Blonk diye ses çıkarırdı. Şarkımda küçük taşım ve büyük taşım olacak. Blink, blonk, değil mi? Evet. Şimdi şarkımızı söylemeye başlayabiliriz. Blink blink küçük bir taş suya düştü. Blonk blonk büyük bir taş suya düştü. Blink blink küçük bir taş suya düştü. Blonk blonk büyük bir taş suya düştü. Blink blink blonk blonk. Blink blink blonk blonk. Blink blink küçük bir taş suya düştü. Blonk blonk büyük bir taş suya düştü. Blink blink küçük bir taş suya düştü. Blonk blonk büyük bir taş suya düştü. Blink blink blonk blonk. Blink blink blonk blonk. Blonk blonk. Blink blink. Blink blink. Blonk blonk. Evet yıldızlar, bravo. Çok güzel söylediniz şarkımızı. Şimdi deney etkinliğimize geçebiliriz. Bugün sizinle karabiber sabun deneyini yapacağız. İhtiyacım olan malzemeler bir kap, karabiber, sıvı sabun ve su. Suyumu kabımın içine dökeceğim. Şöyle yarılayana kadar suyu dökeceğim. Evet yıldızlar, suyumu döktüm. Şimdi de suyumun üzerine karabiber dökeceğim. Suyumun üzerini kaplayana kadar.
Bu döktüğüm karabiber çocuklar bize mikrop ve virüsleri temsil edecek. Oo, benim suyumda bir sürü mikrop ve virüs var şu anda. Ve ben parmağımı bu suyun içine de batıracağım. Ne olur sizce? Parmağım bir batıralım bakalım. Şimdi de çekiyorum. Yıldızlar görüyor musunuz? Virüs ve bakterilerin hepsi parmağımda. Gördünüz mü? Şimdi bu parmağımı sıvı sabunun içinde temizleyeceğim. Su tek başına yeterli midir temizlik için yıldızlar? Hayır, tabii ki de değildir. Suyun yanında sabuna da ihtiyacımız var muhakkak. Ve ben parmağımı sabunun içinde temizledim. Ve biraz parmağıma sabun alıyorum. Şimdi yıldızlar çok dikkatlice izleyin. Tekrar parmağımı bu kaba batıracağım. Bakalım neler olacak. Yıldızlar, parmağımdaki sabunun suya damlamasıyla beraber hemen karabiberler kaçıştı. Yani virüs ve mikroplar. Gördünüz mü, siz de dikkat ettiniz mi? Ne demek oluyor bu yıldızlar? Demek ki elimizi yıkarken mutlaka sabun kullanmalıyız. Ve elimizi nasıl yıkamalıyız yıldızlar? Önce bir ıslatmalıyız elimizi, değil mi? Sonra suyu kapatmalıyız. Çünkü sabunladığımız esnada su açık kalırsa sularımız biter biliyorsunuz. Bunu öğrenmiştik. Suyu tasarruflu kullanmalıyız. Elimizi biraz ıslattıktan sonra sabunluyoruz. Bolca köpürtüyoruz. Ve nasıl yıkıyoruz ellerimizi? Muhakkak parmak aralarımızı ve tırnaklarımızın üstlerini sabunluyoruz. Değil mi? İyice yıkıyoruz. Size bir tavsiyem var. Ellerinizi yıkarken 20'ye kadar sayarsanız sonra da durulayabilirsiniz hemen. Bunu bir oyun haline getirebilirsiniz. Köpüklerken 20'ye kadar say, sonra suyu aç ve ellerini güzelce durula. Çünkü ellerimizi yıkamamız bizim için çok önemli yıldızlar. Sağlığımız için, hasta olmamamız için muhakkak ellerimizi yıkamalıyız. Çünkü ellerimizi ağzımıza, burnumuza getirirsek, gözümüze sürersek bu virüsler ve mikroplar vücudumuza girebilir ve bizi hasta edebilir. Bu yüzden ellerimizi muhakkak sık sık yıkamaya özen göstermeliyiz. Ve size öğrettiğim gibi 20'ye kadar sayarak.
Sadece ellerimizi mi yıkamalıyız? Tabii ki hayır. Beden temizliğimize, tırnaklarımızı kesmeye de çok dikkat etmeliyiz. Ve ayrıca çocuklar muhakkak düzenli beslenmeliyiz ve bol bol su içmeliyiz. Ben bu konuda size çok güveniyorum yıldızlar. Lütfen siz de bu hijyen kurallarını evde uygulayın ve deneyinizi bir yapın bakalım karabiberler nasıl kaçışacak ellerinizi sabunladığınızda sizden. Deney fotoğraflarınızı muhakkak bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.